Hepinize merhaba arkadaşlar. Eski bir tane balina videosu çekmiştim ben. Ama bir tane yorumda demişti ki birisi. Abi balinanın tam ağzının önüne e, kendini oraya bırakırsan titrermiş.
İnsanlık diplomasisi
Arkadaşlar şu anda evde hiç kimse yok.
uluslararası hukukun
Arkadaşlar evde hiçbir kimse yok. Ben galiba titreyeceğim birkaç saniye. Şimdi arkadaşlar hemencik bakalım.
Almanya Başbakanı Scholz saldırıyı Avrupa için karanlık bir gün olarak nitelerken İngiltere'den tam da İsveç'ten cevap verecek.
Hmm, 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 olmadı. Ters çeviriyorum.
Avrupa Birliği'ndense kınama geldi.
Hmm, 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 hmm. Olmadı, bak kendimi bırakacağım oraya.
Operasyonu işgal
Şimdi demiştik, hatırlıyorum ben sanki abi onu ters çevireceksin demişti. Şöyle demişti.
Sonra ne olacak?
Tamam hadi bakalım.
Yaptırımlar arasında enfes seçenek Avrupa Birliği Rus ekonomisini zayıflatacak yaptırımlar öneriyor.
Hmm, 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 hmm.
Benzer bir adım İngiltere de atacak. A B ekonomik yaptırımları açıklayacak. Rusya ise ağır kelimelerden vazgeçiyor, doğal gaz kartını açıyor ve Ukrayna risklerden temizlenene kadar operasyonun süreceğini söylüyor. Ama bir yandan da diyalog için her zaman açığız diyor.
Abi. Abi.
Sığınaklara girip evlerine kapandılar.
Deden uyuyor.
Ukrayna'daki bombaların arasında savaşın ortasında kaldılar.
Abi.
Bak görüyor bina burada.
Abi.
Lan gökyüzü aydınlandı. Aa, aa, oha, oha,
Ben şöyle bir çantaya.
Ukrayna Büyükelçisi de Ukrayna'ya gitti.
Kardeşim.
Rusya askeri harekatı başladı.
Abi.